Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> Bugün on üç Haziran Cuma günü açtım fincanınızı. Şöyle görün. Evet, büyük bir parça paranız geliyor. Büyük bir parça paranız geliyor ve ailecek bunun mutluluğunu yaşayacaksınız. Paranızı kurtardığınıza bakacaksınız. Çok önemli meseleleri çözeceksiniz. Üç kişi bir araya gelmişsiniz. Çok önemli konuları çözeceksiniz. Yıkılmış duvar gibi hissetseniz de kendinizi aslında çok iyi yerlere varacaksınız. İçinizdeki o sevgiyi bitirmiş karşınızdaki kişi. Yani yaptığı yanlışlardan dolayı içinizdeki sevgiyi bitirmiş. Yeni bir düzen, yeni bir haneye doğru ilerliyorsunuz. Aile bağlarınız daha çok sıkılaşacak. Aile bağlarınız daha sıkı olacak sizin. Ummadığınız bir yerlerden bir destekler almaya başlayacaksınız. Ummadığınız yerlerden ummadığınız destekler alacaksınız. Kendi kendine kuruntu yapmışsınız bir şeyleri. Karşı tarafın hiçbir şeyden haberi yok ama kendi kendinize kafanızda kurduğunuz bir şeyler var. Koca bir deve çıkmış önünüzde. Yükünüzü tutacaksınız artık. İşiniz çok sağlamlaşacak sizin. İşiniz dibe vuracak diye çok korkularınız var.
Birilerine bir iş yaptığınıza pişman olmuşsunuz. Çok çok pişman olmuşsunuz hem de. Ya kaybettiniz ya paranızı alamadınız ya da farklı bir, bir şeylerin içinde oldunuz. Sanki sabır çeken biri var burada. Yani gün gün sayıyor. Kutlamalı bir şeylerin içinde buluvereceksiniz kendinizi. Adağınızı gerçekleştireceksiniz ama bir evin önüne sanki bir koç geliyor gibi. Bu alacağınız ev mi? <clears throat> Gelin evi mi? Ya da satacağınız ev mi? Ama bir koç geliyor bir tek katlı bir evin önüne. Ruhen kendinizi bu aralar çok iyi hissetmeseniz de yeni yeni toparlayacaksınız kendinizi. İşleriniz, güçleriniz böyle e, aksayacak diye de ödünüz kopuyor. İşinize aşıksınız siz. İşkoliksiniz. Elinizde sanki bir stres çarkı çıkmış. Açığınızı yakalamak isteyen kişiler var. Suçluluğunu bastırmaya çalışıyor biri burada. Karşı tarafın hem kendi suçlu hem de karşı tarafın açığını yakalamaya çalışıyor. Mal mülk için olabilir, ayrılmak için olabilir. Karşı tarafın açığını yakalamaya çalışıyor ama kendi suçlu. Sizin hanenizden bir gençleri çok iyi yere yerleştirecekler. Çok iyi bir yere yerleştirecekler. Ailecek sevineceksiniz. İçinizdeki fırtınaları hiç kimseye söyleyemiyorsunuz. İçinizde sanki fırtınalar kopuyor gibi. Gitgide gitgide kendinizin ne kadar mutlu olduğunu göreceksiniz.
Sizi mutsuzluğa doyurmuşlar. Başkalarının e, etkisiyle. Başkalarının etkisi olmuş sizin üzerinizde. Moraliniz bu aralar yüksek olmasa da önümüzdeki günlerde daha çok moraliniz yükselişe geçecek. Saçınızı başınızı yaptırıp bir yerlere doğru gidiyorsunuz. Uzun bir yol gözünüzde büyümüş sizin. Uzun bir yol var, o yol gözünüzde büyümüş. Bir kılıç çıkmış elinizde. Yani bir, bir yerden bir güç alacaksınız siz. Ayrımcılıklara artık tahammülünüz de kalmamış. Bir tarafa çok yığdırılması, bir tarafa hiçbir şeyin verilmemesi. Yani birazcık can sıkıcı olmuş diyelim. Sürekli bir bayan sanki eşini evden kovuyor gibi. Hiçbir sebep yokken. Yani kendi kıskançlığından, kendi kuruntularından dolayı aldatma olayı olmadığı halde. Bavul dışarı atılıyor sürekli. Kısa boylu bir bayan, geçimsiz. Rüzgar gibi mutluluklar uçtu gitti diyorsunuz ama size doğru dönecek. Çok güzel şeyler olacak. Saçları yukarıda biraz yok. Gözlüklü bir erkek yüzü çıkmış. Buna çok fazla güveniniz olmayacak. Bir öyle diyor, bir böyle diyor. Bir öyle iş konusunda ya da aşk konusunda. Gözlüklü, saçları fazla yukarıda yok. Yani ne dediği belli değil. Çok dikkatli konuşmaya çalışıyorsunuz. Herkesin yanında. Çok dikkatli konuşmaya çalışıyorsunuz. Çok deşeliyorlar konuları diye. Kendinizi nerede rahat hissediyorsanız o tarafa doğru ilerleyeceksiniz.
Yüzünü, yüzüne kapatıyorsunuz birinin telefonu. Hak etti diye. Açmak da istemiyorsunuz çünkü haklısınız. Konuşma sırası size gelmiş, para gücü de size gelmiş artık. Bekleyişinizin karşılığını alacaksınız. Ufak tefek moral bozuklukları da olsa artık tamamen çok iyi yerlere geleceksiniz. Bir geliyor bir gidiyor, bir mesafeyi koyuyor, aramıyor, sormuyor. Yani bayağı bir süre de geçmiş aradan. Neden böyle yaptığını anlayamıyorsunuz. Bir samimiyet göremiyorsunuz e, yaşadığınız bir şeylerde. Samimiyetsiz olduğu zaman da inancınızı yitiriyorsunuz. Kendinizi bir köşeye atmışsınız sanki. Kendinizle ilgilenmiyorsunuz. Ne bakıyorsunuz, ne kontrole gidiyorsunuz, ne hastalığınıza, ne, ne hani çok fazla kendinizle ilgilenmiyorsunuz. <coughs> Bazı alışkanlıklarını bırakacak ve kendini ispatlayacak biri var burada. Alışkanlıklarını bırakacak. İşiniz büyüdükçe büyüyecek, büyüdükçe büyüyecek. Kendinizle gurur duyacaksınız. Açmak istemiyorsunuz bir telefonu. Arayan var ama telefonu kapatmıyor. Yani bir, bir iki dakikada konuşulur, kapatılır telefon. Karşı taraf saatlerce konuşmak istiyor. Bu sefer açmak istemiyorsunuz telefonu. İşiniz, gücünüz, her şeyiniz kalıyor. Adı konmamış bir şeyler var. Sevgili misiniz, arkadaş mısınız? Kimse kimseye hesap sormuyor. Adı konmamış bir şeyler. Kafanız yorulmuş düşünmekten. Bu çıkmaz sokaklardan çıkacaksınız artık.
Hem bıraktığı eşinde gözü var, hem de e, beraber aynı yolda yürüyeceği kişide gözü var. Ne yaptığı belli olmayan bir kişi var burada. Geçmişe bakınca kıskançlığı devam ediyor. Ama gelecekteki de bir şeyler vaat edecek zannediyor. Aynı yolda yürüyeceğini zanneden bir kişi var ama o gelecekteki kişi de sıkıntılı ve problemli. Dibinizdeki kişi de çok fazla güven vermeyecek. Elinize sizin bir fotoğraflar geçecek. Ama ne için size mi geliyor, siz mi çekiyorsunuz ya da biri mi gönderiyor ama bir fotoğraflara doğru baka kalacaksınız öyle. Herkes tarafını tutmuş gibi ayrılıktan sonra. Güçlü olanın yanında duruyorlar. Oğlunuz ya da kızlarınız, artık kaç tane çocuğunuz varsa bu tarafa doğru bir yığılma olmuş. Güçlüden tarafa doğru sanki ee, bir çekilme olmuş gibi maddi olarak. Hırsınızla bir şeyleri yapmayacaksınız. Hırsınızla yaptığınız anda bazı şeyleri size olan oluyor. O kadar bir şeylerin çalkantının içindesiniz ki, o kadar bir koşuşturmalarınız var ki işiniz, gücünüz, aileniz, şuyunuz, buyunuz. Bir tane sıkıntınız var, ona sıra gelip de çözemiyorsunuz ailecek. Yoğunluk çok fazla. Resmi bir işte çalışan bir eşiniz olacak sizin. Ama bunu bilinçli olarak mesleki anlamda seçeceksiniz. Mesleğe öyle diye. Ya da tesadüflerle sevdiğiniz için mesleği beni ilgilendirmez deyip yürüyeceksiniz ama resmi bir yerde çalışan bir kişi olacak. Çok yıpratmışlar sizi. Ödediğiniz bir şeyi sanki ödemedi diyorlar. Elinizdeki belgeyle kanıtlayacaksınız.
Sizin ağzınızdan genç bir erkek ağzınızdan laf almaya çalışıyor. Bir şeyler toplamaya gideceksiniz. Desteğe, yardıma çağrılacaksınız gibi. Karşınızdaki kişinin anlayışsızlığından dolayı bazen işe gidebiliyorsunuz, bazen gidemiyorsunuz. Gidemediğiniz için de iş tarafında sıkıntı oluyor. Çıkartılmak üzeresiniz işten. Bunun da farkındasınız. Yani ya çocuğa bakmıyor ya evde farklı bir sıkıntı çıkartıyor ama bazen işe gidip bazen gidemiyorsunuz. O da geçimsiz bir kişiyle aynı evde veya ayrı yerde de kalsanız aynı evde yaşıyorsunuz ama bu kişi sizi yıkmak için uğraşıyor. Olsun diye uğraşmıyor. Olsun diye uğraşan bir kişi aman çalış, aman tökezleme der. Ama bu kişi sizi e, size mutluluk vermemek için uğraşıyor. Rahat yaşamasın diye. Bazen gidiyorsunuz, bazen gidemiyorsunuz. Ödünüz kopuyor işsiz kalacağım diye. Kendi işinizi yapmaya başlayacaksınız. Evden de çalışmalarınız artık hızlanabilir. Sizin bir şeyiniz kaybolmuş evden. Farkında bile değilsiniz. Sonradan farkına varacaksınız. Karşınızdaki kişinin yapmacık olduğunu anlamışsınız. Aslında öyle bir kişi değil, canım cicim balım, balım diyor ama hiç de öyle değil. Ya çıkarları için bunu söylüyor ya da elde edeceği bir şeyler var, ondan dolayı e, hareketleri değişik. Bu kişinin böyle olmadığını biliyorsunuz. Arkasında bir menfaatler olduğunu da anlayacaksınız. Boylu boyunca yatmış bir hasta var. Onun etrafında dönüyorsunuz ama hasta bakıcılık yapmaya mı gideceksiniz? Hasta ziyaretiniz mi var? İş ayrımı olmadan ne olursa olsun çalışmaya başlayacaksınız. Yani artık canınıza tak etmiş ne iş olursa yapacaksınız. Kimseye eyvallah etmemek için.
Bir yandan çok sevinçlisiniz, bir yandan hüzün var içinizde. Karşınızdaki kişinin lafları, sözleri daha çok e, geçiyor gibi. Onun sözü geçiyor. Karşınızdaki kişi ne derse o oluyor. Sizin pek sözünüz geçmiyor hanenin içinde. Son yaşadığınız olaydan sonra artık toparlanması çok zor. Yani el kaldırma mı oldu, artık karakolluk mu oldunuz, bir şey mi oldu? Ama artık toparlanması zor gibi gözüküyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.